İyi günler çocuklarım. Üçüncü sınıflar hayat bilgisi dersindeyiz. Dördüncü ünitedeyiz biliyorsunuz. Trafik kurallarına geldik. Trafik kuralları nelerdir diyor. İşte arabanın nasıl gideceğini, yayaların nasıl karşıdan geçeceğini belirleyen kurallardır. Bunlara biz trafik kuralları e, diyoruz. Aşağıdaki resimleri de inceleyin ve hangi trafik kuralları anlatılmaktadır. Bakın burada yayalar için yeşil ışık yandığında karşıya geçebiliriz diyor. Gördüğünüz gibi şu anda yayalar için kırmızı ışık yanıyor. E, arabalar için yeşil yandığı için karşıya geçemiyorlar. Onun için bekliyorlar. Yaya geçidi burada bulunuyor. Buradaki de yaya geçidi trafik işareti var. Burada yaya geçidi vardır diye. Ne diyor buradaki anne de çocuğu uyarıyor. Hala arabalara yeşil yanıyor. Karşıya geçemezsin demek istiyor. Şimdi buraya baktığım zaman diğer bir resimde de trafik polisi var. Karşıya geçmek için trafik polisinin yönlendirmesini beklemeliyiz diyor. Evet, trafik polisi size el işaretiyle gel deyince, geç deyince geçeceğiz. Yoksa orada bekleyeceğiz. Taşıtların arasından geçmek tehlikelidir. Evet, bu çok tehlikeli bir şey. Çünkü siz buraya yaklaştığınızda buradan gelen araçları göremeyeceğiniz için size çarpma ihtimali çok yüksek. Mümkün olduğu kadar duran araçların arkasından, önünden ya da arasından geçmeyin. Çünkü yolu tam olarak göremezsiniz. Bir başka diğer sayfadayız. Resimde çocukların trafik hataları nelerdir? Çocukların bu davranışlarının sonucunda neler olabilir? Anlatırız diyor. Ben burada bakın bir okul yanında bir cadde var. Caddedeki bazı çocukları işaretledim. Mesela caddeye top koşmuş. Çocuk fırlıyor. Hatalı davranış. E, yolda yürüyen koşan çocukları görüyoruz. Sonra bunlar yaya kaldırımında top oynuyorlar. Bu da tehlikeli davranışlardan bazıları. Siz bunları yapmıyorsunuzdur. Yayaların ve taşıtların uymaları gereken trafik kuralları vardır. Pek çok trafik kazası yayaların ve sürücülerin bu kurallara uymamasından kaynaklanır. Kendi güvenliğimiz ve başkalarının güvenliği için bu kurallara uymalıyız. Trafik kurallarına uymak vatandaşlık görevimizdir dedik. Burada bunu söyledik güzelce. Burası önemli olduğu için altını çizdik. Trafik kurallarına uyulmadığında neler olabilir? Can ve mal kaybına neden olabilir. Evet, trafik kurallarına uymazsan ölebilirsin, sakat kalabilirsin, yaralanabilirsin. Aynı zamanda araban da e, ne olabilir? Kaza geçirdiği için e, bazı yerleri kırılır, dökülür, yapılması gerekir, bozulur. Onun için can ve mal kaybına neden olur diyoruz. Şimdi öğrendiklerimizi uygulayalıma geldik. Okul yolunda güvenliğimizi sağlamak için uymamız gereken trafik kuralları nelerdir dedik. Yaya kaldırımdan yürümeliyiz. Birincisi yürüyeceğimiz yer yaya kaldırımı olmalı. Sonra üst ve alt geçit varsa oradan karşıya geçeceğiz. Sonra yayaların geçi, geçidiğinden geçerken trafik yaya geçidinden Geçerken trafik lambalarına göre geçeriz. Yani yeşil yandığı zaman bize yayalara yeşil yandığında karşıya geçeriz. Kırmızı yandığında bekleriz. Trafik polisinin olduğu yerden geçebiliriz. Onun müsaadesiyle tabii ki işaretiyle. Şimdi aşağıdaki diyor çiçekler verilmiştir. Diyor, doğru olanları diyor boyayınız, yanlış olanları boyamayınız diyor. Biz de doğru olanları boyadık. Karşıdan karşıya geçerken okul geçidini, yaya geçidini veya üst geçidi kullanmalıyız. Doğru, boyamış olduk. Trafik işaret ve levhalarının anlamlarını bilmeliyiz. Evet, bilmemiz gerekir. Onun için boyadık. Duran araçların arasından geçebiliriz. Hayır, geçemeyiz. Onun için boyamadık. Trafikte gördüğümüz trafik işaret ve levhaların anlamlarına uygun hareket etmeliyiz. Evet. Oradaki ne diyorsa biz ne yapacağız? Ona göre o kural konulmuştur. Ona göre davranmamız gerekiyor. Onun için onu da boyadık. Ama yaya geçidinden koşarak geçmeliyiz. Hayır, kesinlikle karşıdan karşıya koşarak geçilmez. Sadece hızlı adımlarla geçebiliriz diyoruz. İyi günler diliyoruz. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.